Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle YouTube kanalımın geleceği hakkında konuşacağım ve aynı zamanda uzun zaman önce yaptığım BİM haritasını oynayacağız. BİM nerede haritası? Burada 500'den fazla BİM var. Neredeyse her il ve ilçeyi koymaya çalıştım. Her il var ve neredeyse de her ilçe var. Yani çok küçük ve içinde BİM olmayan bir ilçe değilse kesinlikle koymaya çalıştım. Yani sizin gittiğiniz BİM'lerde denk gelebilir. Bu haritanın linkini de aşağıya koyacağım. Oradan oynayabilirsiniz. Bu haritadaki konumları hatırlıyor musun? Sen yaptın falan diyecek olursanız asla hatırlamıyorum. Çünkü çok uzun zaman oldu. Zaten nasıl aklımda tutayım hepsini. Fakat burada çöp kutusunda Kuşadası yazıyor. Konumların hepsi güzel bence ya. Böyle BİM konumları olunca merkezi yerler oluyor. Bulması bazen zor oluyor, bazen kolay oluyor. Hani böyle tam bir eğlenceli bir harita. Bunun bir alternatifi yabancılarda vardı. Türklere hiç yapılmamıştı. Ben de Türkler için böyle bir harita yapmak istedim. Türkiye'de bu işte mesela McDonald's nerede diye bir harita var. Bayağı puanı falan çok yüksek, çok beğenilmiş ama hiç Türkler için öyle bir şey yok. O yüzden ben de onun daha özenlisini, hatta daha güzelini yaptığımı söyleyebilirim. Ondan bile daha çok hani dünyanın neresindeki McDonald's'ı anlama map'inde bile daha az konum var. BİM'i çok, neredeyse tüm BİM'lere eklemeye çalıştım anlayacağınız. Tabii ki burada şeyde dikkat ediyorum. Dağılımlara, işte şehir şey dağılımlarına, konum dağılımlarına. Yani Kuşadası'ndaki BİM'i, şurada bir BİM var da burası olduğunu sanmıyorum. Orası çok merkezi. Bizim gördüğümüz BİM biraz daha şey bir BİM'di. Böyle içeriye kaçmış bir BİM'di. Yani şurada bir BİM var. Bakalım bu BİM hani böyle bayağı şey yani. Şehrin içinde baksanız hani böyle bir ana yola yakın bir yerde değil kesinlikle. Fakat şu hemen geldiğimiz noktada bir ana yol vardı. O ana yola geçebilir miyiz? Az önce geldiğimiz yere biz nasıl gideceğiz? Aha, ileride cami var. Bir dakika, cami neredeydi? Ya camiyi kaybettim. Tabii YouTube kanalımın geleceği hakkında da bahsedeceğim. Tabii ki YouTube'u bırakmıyorum. Hani öyle bir planım yok. YouTube çok keyifli bir şey fakat bu son zamanlarda hiç vakit ayıramadım. O yüzden YouTube kanalını yeniden canlandırmam lazım. Ve bunun için şu an video yüklüyorum ama bunun daha farklı yöntemleri var bence. Çünkü algoritma bayağı kötü şu anda YouTube kanalının. Tahmin ediyorum. Bu videoyu yüklediğimde de bunu fark ederim büyük ihtimalle. Bunu boostlamak için çok daha önemli şeyler yapacağım. Mesela shorts içeriklere bir tık ağırlık vermeyi düşünüyorum. Onları da tabii en iyisini yapacağız yani inşallah. Onda da sıkıntı yok. Burada bir BİM var da. Bu BİM değil ya. Bu yollar değil. Bir dakika, burası olabilir mi? Burada bir BİM var. Ha, burası bence ya. Battal Bey Çiğ Köfte. Aynen burası olsa gerek. Tam güzel bulduk. İlk 5K'mızla başladık. Orada hızlı hızlı bulduk. Kafamda haritalamıştım. Şimdi Kayseri Büyükşehir Belediyesi diyor. Tamam, Kayseri'deyiz. Bu çok önemli bilgi ama Büyükşehir sıkıntı. Neyse, ana yoldayız. BİM neredeymiş? Burada BİM'e dikkat etmedim ben. YouTube kanalında mesela shortslara ağırlık vermeyi düşünüyorum. Böyle özgün içerikler, shortslarda daha önce hani rainbow çakmalığı da değil de böyle hani daha güzel içerikler vesaire. Arkamda da gördüğünüz gibi Lesotho bayrağı var. Belki Lesotho ile ilgili de bir şeyler yaparız. Böyle BİM nerede gibi haritalar, yeni fikirler, zaten çok fazla fikir var da hani bunları hayata dökemiyorum. Shortslarla bunu daha sık ve böyle hani güzel bir şekilde yapmayı düşünüyorum. 10 dakikalık bir video yerine böyle hızlı yapılmış bir video daha güzel olur diye düşünüyorum. Ve bunlarla hani etkileşimi arttıracağım. Etkileşimi arttırdıktan sonra yine normal düzen videolara döneriz. En azından benim derslerim biraz daha hafifleyene kadar böyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi Kayseri'yi bulamamışım gibi oldu ama yok yani buradayız. Kayseri burada. Ki bu yol şu yoldur bence. Hani bu yok, bir dakika bakayım şu yolun açısına. Yok, bu değil ya. Bu yol değil.
Bu yol mu? Bu yol da değil. Kayseri'de de büyük yollar çok şey değil. Ayırt edici gelmedi gözüme. Şu yol nasıl? Bu yol bayağı uyuyor bu arada. Aha burada bir BİM var. BİM'in yanında Alper Daş'tan Salon Emre Bayan Kuaförü diye bir şey var mı? Mehmet Ceylan diye bir şey var. Yine erkek kuaförü bu arada da. Karem Butik. Şehzade Ziraat Bankası ATM. Şehzade var, tamam buradayız. Güzel, çok hızlı buldum. Yolun açısını eşledikten sonra biraz hızlı buldum. Biraz da tecrübe tahminiydi galiba. Şimdi buraya bakalım. Yılmaz Ticaret Siirt Bölge Bayisi diyor. Şu arabanın şansımız, arabanın üzerinde Siirt Bölge Bayisi yazıyor. Nereye baktığınızı bildikten sonra aslında bulması çok zor değil gördüğünüz gibi. Nereye bakacağınızı bildikten sonra. Bu shorts olayı bu şekilde. Kesinlikle hani orada da böyle kalitesiz içerik yapmayacağız yani. En iyisini yapmaya çalışacağım. Belki konuklar vesaire de olur. Güzel olur, eğlenceli olur. Onun haricinde çok ciddi bir konu var. Bu konu biraz ciddi bence. Burada Başak İletişim falan diyor. Acaba burada mıyız? Bir tane BİM buldum öyle tararken rastgele. Yol açısına falan asla bakmadım. Yol açısı çok önemli ya. Bakın pusulayı kuzeye getiriyorum. Parmağımı şöyle. Pusulayı kuzeye getiriyorum. Sonra bu şeyle haritayla optimize oluyor. Mesela gördüğünüz gibi yol bu şekilde gidiyor. Hani burası olma imkanı yok. Böyle gitmesi lazım. O yüzden hani buna dikkat ediyorum. Çok önemli bir şey. Bunu yaptığınızda oyununuz bir seviye atlar kesinlikle. Ki yani dünya düşündüğünüz kadar büyük değil. Kesinlikle bulunuyor. Az önce gördüğünüz gibi koca Kayseri'de BİM'i tık diye buldum. Hani ben o BİM'i ezberden mi biliyorum? Hayır. Kayseri'ye daha önce gittim mi? Bir kere gittim sanırım. O da hani merkezine falan gitmemiştim diye hatırlıyorum. O yüzden hani öyle çok da oradaki BİM'i görmüşlüğüm yok hayatımda. Onun haricinde mesela benim bir Twitch kanalımda turnuvalar yapıyorduk. Turnuvaları YouTube'a taşımayı düşünüyorum. Bu da büyük bir haber bence. YouTube'da artık yayınları açmaya çalışacağım. Hani mesela bu turnuvalar 3 saat sürüyor. Ben onları YouTube'dan nasıl Twitch'ten YouTube'a yükleyemiyordum. Kesitlerini onları hani editlemesi falan 3 saatlik turnuvayı mümkün değil. Yani onun için profesyonel sadece o işi yapan bir insan olmak lazım. Onu açıkça söyleyeyim. Ben tabii öyle bir vaktim yok benim. O yüzden aha ileride cami var. Cami tabelası var mı? Heh. Neymiş? Abdurrahim Sancak Camii. Dediğim gibi bu şekilde yüklemeyi düşünüyorum. O zaten otomatik yükleniyor. Twitch, yani ben YouTube'da normalde çok canlı yayın açma taraftarı değildim. Çünkü sistemi çok iyi değildi ama artık neredeyse tüm Twitch yayıncıları bile YouTube'a geçmeye başladılar. Çünkü YouTube onu çok iyi yaptı. Canlı yayında ayrı bir sekme açılıyor. Shorts ayrı bir sekme. Önceden mesela Shorts yüklediğinde kanalın YouTube videosu yüklediğinde aynı etkileşim almıyordu. Böyle bir bozuyordu. Algoritma bozuktu. Şimdi onların hepsini ayırarak hani sanki 3 farklı kanalım var. Biri canlı yayın kanalı, biri Shorts kanalı gibi böyle etkileşimlerini ayırdılar falan. Ben hani bunu çok beğendim. Bu çok hoşuma giden bir şey. Böyle ilgimi de çeken konular. Rida Camii. Ya cami küçük bir cami büyük ihtimalle. O yüzden yok. Şimdi bakın mesela biraz yer şekillerine bakmak istiyorum. Burası tepelik bir yer. Tam mesela bence güneyimizde şehir bitiyor gibi yerde. O yüzden şehrin merkezi birazcık nerede kalıyor? Bakın batımızda da şehir bitiyor gibi. Batımızda ve güneyimizde şehir bitiyor gibi. O yüzden acaba buralar mı? Yani bakın mesela kuzeye baktığımızda da şehrin tamamını görüyor gibiyiz. Abdurrahim Camii'ni şimdi mesela burada arayacağım. Böyle bir fikir yani. Abdurrahim Camii'ni buralarda arayacağım ve bir tane BİM görsem ona tıklayacağım bu arada da BİM de yok. Asla BİM yok. Nas Market. A101 çok varmış bu arada Siirt'te. Siirt miydi burası?
Siirt'teyiz aynen. O kadar karıştırdım ki. Seç market. Aha BİM var. Tıklıyorum sana ya. Yes, burasıymış. Demek ki az BİM var ya. İlk gördüğüm BİM'e tıkladım. Siz de şahitsiniz yani. Yeşilce diyor. İstanbul'dayız. Eyvah. Ya İstanbul zayıf olduğum konulardan biri açıkçası. Çok hakim değilim. Şimdi Yeşilce'yi nasıl bilmezsin diye arkadaşlar kızabilir. Ben onu bilmiyorum yani. Hatta çoğu yerin büyük şeyleri de çok bilmiyorum. Mesela kağıthane tam olarak gösteremem yani. Şimdi burada kağıthane yazıyordur umarım bir yerlerde. Kağıthane. Kağıthane buralar değil miydi ya? Kesinlikle buralar değil. Süper hakim değilim. Hiç yaşamadım İstanbul'da. Çok da böyle çok İstanbul'la içli dışlı bir yer, bir hayatım yok. Kağıthane arkadaşlar. İstanbul'da arkadaşlar kusura bakmayın. Kağıthaneyi bilmediğim için üzgünüm ama bir gün belki. Kağıthane. <laughs> Asla bulamıyorum Kağıthaneyi. Göztepe, Ataşehir. Cam Park. Kuyubaşı, Selamsız. Bu kadar küçük değil ya. Daha büyük yazması lazım. Ataşehir. Mesela bu Kağıthane yakındır ya Beşiktaş'a bence. Nişantaşı, Dolapdere. Kötü bir mahalle diye biliyorum. Kurtuluş, Gülbağ. Hızlı geçtik. Ben de göremedim. Yani biraz yukarısındaymış galiba. Neyse çok da önemli değil. Biz Anadolu'luyuz falan gibi böyle bir şey söyledim saçma. Onun haricinde YouTube kanalımı böyle geliştireceğim. Evet, planlar bu şekildeydi. Bence daha güzel bir sistem olacak. Hem de çok vaktim yok yani maalesef. Bir şekilde içerik üretmek lazım ama çok eğleniyorum çünkü. Ve oynadıklarımı da paylaşmak, bildiklerimi de paylaşmak istiyorum. Bir dakika, şöyle bir şey buldum. Yol açısı bu şekilde. Sonra bir daha bakarız. Çok dikkatli bakamadım. Türkiye ile ilgili bir meta. Aha, Diyarbakır yazıyor. Şöyle bakın, sarı beyaz mesela Türkiye, bu insanlar bunu bu şekilde ayırt edebiliyor. Yol açısı bu şekilde. Acaba Diyarbakır merkezde miyiz? Bu da bir detay. Diyarbakır burası. Diyarbakır merkez. Yol açısı şu açı uyuyor. Direkt bu açı uyuyorsa da burası olduğu kesin mi? Bakın küçük bir yer gibi yani burada şehir bitiyor falan. Büyük bir yer gibi değil ya burası. Ben biraz yürüyeceğim bakalım. Üst geçit falan var ya. Burası bence merkezdir. D885. Şehir merkezimiz ne taraftaymış? Ergani diyor. He. Diyarbakır Ergani. İşler değişir. Diyarbakır Ergani diyor. İşler değişir demiştim. Burada hemen BİM'e bakalım. Kuzeyimizde şehir bitiyor gibiydi. Doğumuzun açısı bu şekilde. Buralara bayağı uyuyor da. Selo Auto. Aha burası. Bence burası. Karşıda şey var mı? Petrol ofisi. Var. Aha burası, tamam. Bu da bu şekildeydi. Sadece İstanbul'daki bir kağıthane sıkıntısı. Onu da çok uzun zaman arasak bulurduk. Videoyu çok uzun tutmamak için dedim. Bir tane daha çok önemli duyuru var. Ama bununla ilgili hani mailleşmeler devam ediyor diyeyim ve ben bunu böyle Türkiye'de bir ilk olma ihtimali yüksek. Onu da duyuracağım inşallah. GeoGuessr'la ilgili. Yani ufaktan ipucu vereyim. Hani GeoGuessr'ın kendisiyle iletişimdeyim. Onu da çözersem inşallah güzel olacak. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu da beğenin.
Bubbles, freak off and get off my property. You fucking want one?
I was at a party a long time ago at Ricky's house, and I think Lucy was about 18 or something.